Selam. Bugün ekran kartlarının evrimini nokta eskiden nasıl olduğunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk bilgisayarlarda ekran yoktu. Bilgisayarlar verileri delikli kartlarla alıyor, işlemleri tamamladıktan sonra çıktı olarak yazıcıya gönderiyordu. Görsel bir arayüz, yani kullanıcıya ekran üzerinden bilgi sunmak gibi bir şey henüz yoktu. Zamanla ekranlar geliştirildi. Ancak bunlar sadece metin gösterebilen düşük çözünürlüklü ekranlardı. Kullanıcılar bilgisayarla yalnızca komut satırı aracılığıyla iletişim kurabiliyordu. bin dokuz yüz seksenli yıllarda I B M gibi büyük teknoloji firmaları kişisel bilgisayarları piyasaya sürdü. Bu dönemde grafik kartı fikri doğdu. İlk başta C G A, sonra E G A ve V G A gibi kartlarla renkli ve düşük çözünürlüklü grafikler kullanılmaya başlandı. doksanlı yıllarda oyunlar gelişmeye başladı. Gibi üç boyutlu oyunlar, bilgisayarların sadece metin ve iki D grafik değil, üç boyutlu görüntüleri de işlemesini gerektirdi. Bu da ekran kartlarının daha güçlü hale gelmesini zorunlu kıldı. iki binli yıllarda ekran kartları sadece oyunlar için değil, aynı zamanda video düzenleme, grafik tasarım, yapay zeka gibi alanlarda da kullanılmaya başlandı. Nvidia ve A M D gibi firmalar yüksek performanslı G P U'lar geliştirerek büyük bir rekabet yarattı. Bugün geldiğimiz noktada ekran kartları ışın izleme, gerçek zamanlı gölgelendirme, yapay zeka destekli görüntü işleme gibi ileri teknolojiler sunuyor. beş bin doksan gibi kartlar bu gelişimin son örneği.